Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Selam, bugün Minecraft'ta Skyblock çekiyoruz arkadaşlar. Yanımda Yeşil Oyuncu var. Hoş geldin Yeşil Oyuncu.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar böyle serinin gelmesi like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi buradan etlerimizi alalım. Topraklarımızı alalım. Şöyle bassam ya lan ben. Ya burada altın set yapmışım zaten ya. Ben setim var. Evet. Şurada dipte var, onu alayım bari. Aa, dün girdiğimde vardı, şimdi yok. Dün girdiğimde onun içinde diamond set çıkmıştı arkadaşlar. Ama diamond şey çıkmıştı. Kafalık çıkmıştı. Şaka yaptım. Ona diamond yok oyunda. Var da set yok. Şaka yaptım arkadaşlar. Şu chest'e ulaşabilecek miyim bakalım.
Bu çok felaket bir görmen lazım.
Yemin et. Neler aldın kanka? Arkadaşlar ezan okunuyor.
Demir, demir chestplate, demir şey var.
Bakın. Ne var?
Kılıç.
Bende ok çıktı, ayağı çıktı, bir de balta çıktı.
Oku bana atarsın. Neredesin şimdi?
Kanka sen aynı mevsimiz biz.
Evet. Çok uzaktayız herhalde.
Yanımda bir tane maps var. Yok, evet yan.
Dön. Dön bakayım.
Aa, kanka.
Ha ben yalnızsın. Aa düştün.
Hayır düşmedim.
Ha sen değilsin.
Ortaya mı gidiyorsun sen?
Düşürme kafası.
Ben de ortaya gideceğim ya. Orası sıkıldım.
Orta çok şey var.
Aynen. Belki diamond mermi çıkar. Aa aşağı chest varmış, onu görmedim. Lan düşeceğim. Ha tamam. Kılıç buldum şu an sonunda.
Ne kılıcı?
Demir kılıç ya.
Oha.
Ay şey yok pardon.
Ha.
Taş kılıç. Şu blokları alayım da ne olur ne olmaz yanımda dursun. Abi ben hiç yemek almamışım. 12 tane patatesi, 5 tane şunu alayım da daha iyi olur. Hemen ortaya yol. Hızlı hızlı gidelim ki daha iyi olur. Kanka sen ortaya mı geldin, ne yaptın?
Ortaya yani.
Aa, iyi tamam o zaman. Bir şey çıktı mı ortadan?
Daha iyi benim ki.
Sen tatlılarla mı geldin?
Evet.
Ha, senin full altın mısın sen?
Hayır.
Abi benim yanımda başka birisi var mı? Tamam. Yani tamam, onda başka bir tane adam full set ha, dikkat et. Full şey set.
Al.
Altın.
Evet. Kötü.
Olsun oğlum, yine koruyor biraz. Kanka. Aa seni gördüm, dur, gördüm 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 bak. Üzerine ben geliyorum şu anda.
Gel.
Gördün mü beni? Atlayacağım. Çekil.
Okeyim oldu. Ne seviyor?
Abi 1,5 kalbim kaldı. Sakın bana vurma, tamam mı?
Kanka biraz da bana bırak. Ha, yemek var. Dur, ben aslında yemek almıştım ya. Hemen yemeği bakalım. Burada bir şey yok. Oo sen bütün şey... <gasps> Ceren ne vuruyorsun?
Ben buradayım lan, ne vurması?
Abi öldüm ya.
Ben buradayım oğlum.
Abi full set var Ceren. Ortada full set. Beni öldürdü. Tabii canım azdı. Mal gibi. Nasıl alt deyince can azalıyor doğru ya. Can ortada full set var bak dikkat et. Şu anda burada. Adam duruyor. Adam duruyor.
Öldüm.
Nasıl öldün?
Adam mı?
Gel çıkalım başka bir şeye gidelim.
Adamın elmas kılıcı var.
Yemin et. Çıkalım mı?
Tamam.
Çıkalım hadi. Yapıyorlar çıkıyorlar.
Uçtu join var gel. Girdim.
Ne var?
Şurada. Bak kız.
Join var ha.
Hadi.
Neredesin? Aa arkandayım.
Hadi şuraya.
Bu sen değil misin? Bir dakika. Hangisi?
Girdim. Oo en sevdiğim yer. Kesin.
Giremiyorum. Ha girdim.
Kesin birinci. Bu kimse o.
Oyuncu çıktı mı?
Sen de kimse yok.
Aa ben çok seviyorum.
Aa hemen yanındasın.
Ay, ana! Kanka ne haber ya? Ne yapıyorsun?
Bu map'i çok seviyorum ben.
Havalar güzel mi burada? Ya arkadaşlar yazın bakın yorumlara böyle şeyler gelsin mi diye. Abi en sevdiğim ev çıktı ya, çok seviyorum. Hemen bloklar al, hemen bloklar al, hemen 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 hemen. Aha demir çıktı, Allah belanı demir çıktı. Al şunu al, şunu al, şunu al şöyle. Şunu yapalım. Kanka yanına geleyim. Geleyim yanına.
Gel. O, şu andaki adam öldü.
Ya, bekle yardıma geleyim. Bekle. Ben geliyorum. Chest'e bir şey bıraktın mı? Kanka yardım.
Düştü.
Ölsün. Kardeşim benim.
Aha. Sonunda buldum.
Ha, 10 para kazandım. Ha, ha.
Ha bende varmış da bu. Senin... Aa ikimizde aynı şey var lan. Hadi gel şu takımları kıralım. Ay, takım almış. Şunları öldürürüm de. Bir şey almış mı? Aha! Zincir pantolon buldum.
Şuna şuraya yol yap.
Abi ortaya gitmiş. Nerede?
Yol yap ortaya doğru.
Ortaya doğru mu?
Aha.
Logom varmış tamam.
Şu köprüye doğru.
Kaç ay kaç ay?
Hadi köprüye doğru yol yap. Bu dikkatli ol ama. Dikkatli ol.
Sen beni koru.
Dikkatli ol, hayır gitme gitme. Gitme.
Ha abi dur dur tam gördüm. Sen yukarıdan mı gideceksin? Sen git. Ha adam mal gibi attı.
Düştü.
Adam mal ya. Emin ki mal.
Kaç kişi kaldık?
Bilmiyorum ki.
3 kişi.
3 kişi mi olduk?
Neredesin sen?
Ortadayım.
Tamam dur geliyorum.
Ama adam chest'e şey bırakmamış galiba.
Bekle.
Ya bunda şey. Aha. Şuna bakalım çok kötü ya. Aa Caner.
İkimiz kaldı, seni attım aşağı.
2000 mi kaldı?
Ben kazandım. Aa.
Çok çok şeysin.
Aa.
İnsan bir de PvP yapardı değil mi? İnsan bir haber verdi değil mi lan?
Hayır oğlum. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ha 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 ha.
Gel tekrar gidelim bir tane maps'e.
Şu var, şu join yazan 12'lik. Ha.
Ha nerede? Bu mu?
Girdim ben. Aa, o seyirci oldum dur.
8 kişilik var.
Ha, nerede?
Aha.
Hı. Girdim.
Gel gel. Bak dibindeyim şu anda. Bak dibindeyim. Girdim.
Hadi.
Balon. Ay şey Survivor gibi var ya. Ha o. Ben girdim valla. Hayır. Ay takımlı bu.
Tim tim tim.
Tim olacağız.
Niye giremiyorum ya?
Ben hangi takımım lan?
Niye girdim? Sonra mı girdim?
Tamam hangi takımım ben?
Hangi mısın?
Yazmıyor ki. Selam melam yazdım ama.
Oo, bana elektro geldi.
Nasıl? Aa şansa bak.
Aa, ha şeyim ya ben.
Çocuğa Elatere geldi lan. Evet.
Elektro.
Elatere.
Elektro.
Şansa bak lan çocuktaki. Sen neydin kanka hakikaten?
Ben şeyim normal.
Oha! Diamond buldum, bir tane adam çıksaydı Diamond kılıç yapardım. Ben bunu niye alıyorum lan? Şimdi bir dakika bir şey deneyeceğim. Olacak mı tabii?
Hmm.
Bak bir şey deneyeceğim. Olacak mı tabii? Daha oldu.
Crafting nerede?
Taş yok mu ya?
Aa.
Taş yok lan.
Abi taştan bir şey yapılmıyor.
Ne?
Bak taştan hiçbir şey yapılmıyor.
Taş yok ki oğlum. Kömür var, taş yok.
Taşa chestlerde var taş. Ha burada crafting varmış lan, değil mi? Tamam bir şey olmaz. Sağ ol.
Hani yok.
Ben bilmem kanka, bende elmas kürek var. Evet. Vallahi elmas kürek var. Ben şu karpuzu keseyim. Ben şunu öleceğim.
Neredesin sen?
10 tane karpuz var. 5 tane karpuz verdi bana. Ben sen görmüyor musun? Ben şu anda şeydeyim. Base'imdeyim kanka. Bir dakika şu sandıklarda hiç blok var. Şu blokları alalım yanımıza, ne olur ne olmaz. Yolda kalırız, yolda kalırız.
O tabii. Taşım varmış.
Hı. Bir şey olmaz kanka ya, lazım olur şimdi. Oğlum ben nereye geldim? Ha, ortaya gelmişim lan ben.
Ne ortaya geldi? Hemen de vurma tamam. O düşman var.
Abi ben lag kaldım.
Aa iyi.
Şunu kırmam lazım.
Tamam.
Hı, tamam.
Elektriği çıkarmak zorundayım.
Abi setim bu kadar ezik ki biliyor musun? Vuracağın hiçbir şeyim yok. Neyse buradaki şimdilik alalım da ne olur ne olmaz. Ne yaptın lan?
Kırmak.
Sen ortada mısın?
Bilmiyorum valla.
Bu ortadayım ya.
Bu oyunda iki tane orta var.
Ha bir de şurada var değil mi?
Atla ortayı da atlayayım.
Ya buldum buldum tamam.
Yamuk yumuk basıyorum ben ha. Yol olsun yeter.
Lan. Ben diyorum niye basamıyorum? Yüksekteymişim ya.
Vallahi vurur. Vallahi vurur.
Lan bana vuracak zannettim ha. Valla vurun vurun.
Bak, ah, tam sıfat var ya.
Kazandın mı? Öldün mü?
Ay yok.
Şu an tek farklı var ya, ölüyordum az kalsın.
Kanka sen toprakla mı geldin?
Evet. Altın pantolon daha yedim evde.
Evet. Ya full setsin değil mi? Aa ben seni gördüm.
Hani nerede?
Görüyor musun? Bak gidiyorum bak. Bak gördün mü?
Sen mi?
Aa bak yanındayım.
Ha, tamam.
Sen vurma vurma. Hangi rengim ben?
Aha bu kırmızı.
Vurma vurma.
Sen nereye gidiyorsun?
Ne? Chestleri.
Oradakini ben aldım.
Hepsini mi aldın?
Orada bir şey yok ki.
Allah bir şey yok. Onları da ben aldım.
Oo ya.
Bende var.
Ok da var.
Bende ok var mı lan? Tu Allah kahretsin bende ok yok.
Ha fuck you.
Neyse bu oyunda hemen şöyle bitirelim Can.
Burada taş kılıç var mı?
Hı. Sen mi aldın onu?
Evet.
Aldın mı?
Boşuna mı gitti?
Ben onu görmedim. Çıktı mı şey? Ne çıktı?
Ya. Evet. Ben olsam hani ben okçu olurum.
Abi az kalsın.
Ananı düştüm ben.
Abi kazandım. Du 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 du.
Düştüm ben ya.
Du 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 du. Neyse arkadaşlar bu video burada biter.
Ölmen düştüm ya.
İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.